Arkadaşlar, ben Joker. Biliyorsunuz hile arayışını büyüttük. Geldik gidiyoruz yani. Yani Türkiye'nin en iyi forumlarını biliyorsunuz zaten. Forum Eti, Turkmo gibi forumlar var. Biz de büyütelim diye hile arayışını açtık. Hile arayışında adminlerimiz, yetkililerimiz hepsi burada. Logomuzu yapıyoruz zaten. Forum hakkında zaten bir kullanıcı görüntülüyor. Şu anda forum hakkında. Bu da böyle tanıma amaçlı forumu daha iyi reklam üye çekmek için forumu yine video çekiyorum. Normalde hep şarkılı video çekerdim. Ses biraz kısa gelebilir. Normalde benim sesim öyle değil ama videolarda falan böyle çıkıyor işte. Onu geçelim, foruma geçelim biz. Forumumuzun adresini bazı arkadaşlar com diye yapıyor. Yani şu şekilde yapıyor. Hile adresimiz böyle yapıyor. Böyle bir fakat hata sonra hatta Google Chrome w w w nokta hile arvişi nokta com sitesi bulunamadı diye bir çıkar. Öyle olmayacak. Com'un yanına nokta koyacaksın, nu yapacaksın. Enter'a basacaksın. Forumumuz çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir Resul abimiz yönetimden ayrıldı. Emektar şey rankı verildi yetkisiyle beraber. Bizim de üçüncü tanıtım videomuz vardı. Gördüğünüz gibi. Bu üçüncü, bu da dördüncü oluyor ama bu sesli anlatım yapayım dedim. Belki daha iyi çekebiliriz diye. Burada tanışma alanımız var. Böyle kendinizi burada tanıtabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Novadex sağ filan. Röportajlarımız burada. Röportajlarımızı da burada yapabiliyoruz. Mesela Reis'le röportaj Resul abimiz yapmış. Adımız, soyadımız, hobileriniz, hobileriniz, gözünüzün rengi, bla bla. Böyle şeyler. Soyadımız Orhan mı? Adı Emirhan. Seni daha iyi tanımış olduk. Emirhan. Gördüğünüz gibi. Şimdi ana sayfaya gidelim. Forum hakkında bölümüne girelim ve ranklarımızı, yeni ranklarımızı, kullanılan ranklarımızı Resul abimiz yapmıştır. Üye, normal üye rankımız. Yeni üye olan herkese verilir. Altın üye, altın üye. beş yıl geçenlere verilir altın üye. Deneme mod. Mod olmak için öncelikle gerekir. Süper moderatör. Yönetim, co-admin, yönetim, admin, admin en üst düzey yöneticidir, moderatör, yönetim, bannet, banlı üye, yasaklı üyelerdir. Emektar, eski yetkili co-admin ve adminlere verilecektir. Fahri üye, Fahri üye bin mesaj geçen üyelere verilir. Sadık üye iki bin beş yüz mesaj geçen üyelere verilir. Webmaster, bize nokta com tarifini kanıtlayan üyelere verilir. Albay, Albay üç bin mesaj geçen üyelere verilir. Yarbay beş bin mesaj geçen üyelere verir. Denetmen forum üzerinden bizim seslenişlere verilir, denetim yaparlar. Buradan da S B arkadaşımız artı bir vermiş.
Şimdi Resul abi yaptığı ranklar çok güzel ama daha böyle H D olsa daha güzel olmaz. Mesela Forum Eksen'in rankları daha güzel. Ama şu forumu com yapınca kesin daha çok üye çekeceğimiz emin. Daha doğrusu hosting var, bedava com hosting ama işte bulamamışlar. Onu geçelim. Şimdi oyun tarafı inceleme ve haberlere geçelim. Burada Call of Duty üç Modern Warfare Resul abimiz paylaşmış yine. Türk yapımı konuşma. Mesela biraz dinleyelim. Seslendirme ve Türkçe çevirme tanıtım videosu. Kesinlikle çevirin. Geçelim, ilerleyelim. Şöyle falan. Tabi ilerlese ilerlemiyor. Geçelim bunu. Sonra var ilk başı bakış. Bunu da Asil Türk paylaşmış. Evrim anlatmış. Bunu ben dinledim. Ben bunun anlatışına ben de hastayım. PES iki bin on üç trailer. Bunu da mor arkadaşımız moderatör o paylaşmış. Hile arifişinde genel sohbet, deneme mesajları filan burada. Hile arifişim çöplüğü. Gereksiz deneme mesajları ama ben genel sözlü genel sohbete gireceğim. Gördüğünüz düzenleyenler Kaan Mor, bu formu yönetenler ve insan. Sohbet konusu devamlı güncel araba, en sevdiğiniz içecek yazmışlar. Mesela böyle böyle şeyler hep cevap bilirler. Benim gibi gazoz yazıyorum. Gazozu cevapla diyorum. Beyaz ekliyorum. Gördüğünüz gibi gazoz hemen. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar yetkililer profilime nereden gireceğim diyor. Burada profil yazmıyor arkadaşlar. Hepinizi gördüğü gibi. Burada kullanıcı paneli var. Burada kullanıcı paneline gireceksiniz. Burada kullanıcı adı değiştir. Bu ım, yönetimi özel silecektir. Şifreni değiştirebilirsin. Avatarını değiştir. İmzanı değiştir filan. Şimdi moderatörler, süper moderatörlerde mod K B vardı. Yani modların işte neymiş? Duyurular. Duyuru ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz ben süper mod olduğum için her yerde benim bölümlerim sınırsız yani. Sonra moderasyon işlemleri. Moderasyon işlemlerine de giriyorum. Tüm moderasyon işlemleri şu anda boş durumda. Rapor edilmiş mesajlar. Ona da giriyorum. Rapor edilmiş mesajlar bulunmakta. Mesaj bulunmamakta. Yönetici kayıtları. Burada böyle konu kapandı, konu açıldı, sabit oldu filan bunlar, bunlar burada hep böyle geçiyor. Sonra profil düzenle. Yani birisinin profilini ben düzenleyebiliyorum ama isim hariç. Kullanıcı adı.
Böyle falan yapabiliyorum. Uyarı kayıtları. Bunlar modlar özeldir arkadaşlar. Şimdi biz normal gibi admin çevre, admin ve adminlere verilir. Mesela size bir admin göstereyim. Admin bakalım, admin admin. Hmm, şu anda adminler yetki yapmamış. Geçelim hemen. Konularda gösterime. Şimdi ben genellikle forum hakkında bölümde hep böyle takılırım. Aa, reis işte yönetimden ayrıldı raporunda. Admin rankı gördüğünüz gibi yıldızlarıyla beraber. Arkadaşlar size ben bu videoları çekiyorum çünkü sizin daha iyi gelmeniz, benim yetki almamla al- alakası yok. Forumu büyütme amaçlıyım ben. Yani forumu daha çok belki büyütebilirim diye. Yoksa bana admin admin istiyorum tabi ama öyle çok aşırı istemiyorum. Yetkim yerinde. Yakında admin olacağım zaten. Foruma daha iyi ilgi, reklam falan onları göstereceğim. Forum kuralları falan daha iyi güncel yapacağım yani. Foruma gelmek isteyenler adresimizi YouTube açıklamasında vereceğim. Siz de altta izliyorsunuz, izliyorsunuz şu an zaten. Altta göreceksiniz. Göder paylaşımları falan. Transformumuzu genellikle burada çok böyle popüler. Yani arkadaşlar forumumuzda hepinizi bekleriz yani. Yani bu forumda tek forum eksi yok ki. Mesela forum eksiye bir bakalım. Adminler ve mesela forum eksinin bir anlamı kalmadı ki daha. Jessica Mes geldi. Jessica Mes gelince de forum kötü oldu yani. Çilekeş gitti. Özel üye oldu. Çok saçma oldu. Çok abarttılar. Forumda hiç güncel yani yenilikler olmadı. Tema falan, logo falan hiç güzel. Ama rankları da değişmiyor mesela. Bizim ranklarımız daha bugün değişti. Arkadaşlar hepinizi bekleriz. İnşallah gelirsiniz. Beni admin olarak görürsünüz inşallah. Hepinizi bekliyorum. İyi günler, iyi forumlar.